Son Bilgi kanalından herkese merhabalar. Esra Erol'da Salih Mevla ve Nilüfer üçlüsünde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Gelen acı haber herkesi çok etkilemiş durumda. Kızı Nilüfer için programa başvuran Hayriye teyze, gözyaşlarıyla ve zaman zaman yaptığı şakalarla gönüllerde taht kurmayı başarmıştı. Bildiğiniz üzere Nilüfer bugün stüdyoya gelerek annesinin yanına döneceğini dile getirmişti. Hayriye teyzenin tek derdi kızını Salih'ten kurtarıp alıp gitmekti. Salih'ten kurtardı fakat onu yanında götürmeyi başaramadı. Bugün stüdyoya gelerek annesinin yanına gideceğini söyledi. Bunu öğrenen Hayriye teyze çok heyecanlanarak kızını kendi almaya gelirken yolda trafik kazası geçirdiğini öğrendik. Son dakika haberlerine göre Hayriye teyze şu an hastanede ve hayati tehlikesi olduğu da söyleniyor. Nilüfer bu haberi öğrenince büyük bir yıkım yaşadı ve kendini suçlayarak sinir krizi geçirmeye başladı. Haberimiz burada sona erdi. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.